Sen bu parayı torunlarına bırakacaksın. Şimdi bu para haram değil mi?
Evet.
Haram para yedireceksin. Allah muhafaza.
Yani bu haram değil ki.
Çıkarsın.
Bak bu kadar halk gelmiş burada sıraya geçmiş, tamam mı? Bilet alıyor. Şimdi bu kadar insan günahkarsa, haram yiyecekse, onların hepsi cehenneme gidecekse ben de onlarla beraber giderim.
Evet. Gel biz bir bileti yırtalım.
Ne yapalım?
Biz bu bileti yırtalım.
Yırtalım mı?
Yırtalım. Yırtmayak.
Yırtalım mı?
Yırtalım çünkü Allah belki bizden bundan razı olacak. Şimdi
Tamam, ver. Allah için yırtacağım.
Allah için yırtalım.
Ver kızım, yırtacağım biletimi.
Hayır ya.
Yok Allah için. Yok Allah için yırtacağım. Ben Allah'tan istiyorum, Rabbimden. Allah.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler vallahi.
Bilet almışsın herhalde, bizimkiler ondan yapıştı sana.
He, aldık da çıkmayacağını biliyor ama aldık.
Çıkmaya. <laughs> Bilet almaya mı geldin?
Evet, Nimet abla için Iğdır'dan geldim.
Iğdır'dan buraya.
Ben Silivri'de oturuyorum.
Bilet almak için mi geldin?
Evet, bilet almak için geldim.
Şehirler orası yolculuk yapmışsın ya. Kaç tane aldın?
10 tane aldım abi.
10 tane aldın. <laughs> Abim 10 tane bilet almışsın. Peki hayaller neler? Iğdır'dan ne getirdi seni buraya?
Dediler Nimet abla da çıkıyor çıkıyor. Ben de dedim gidelim.
Peki diyelim ki çıktı. Alaaddin amca sana diyelim ki büyük ikramiye çıktı. Ne düşünüyorsun? Hayaller neler? Para büyük.
Hayaller Paris, gerçekler Eminönü.
Yani dünya turu yapacağız. İnşallah çıksın.
Vallahi çıkarsa önce torunlarım, 15 torunuma böleceğim. Sonra okuyan öğrencilerime.
Hayır yap.
Evet, hayrıma vereceğim.
Hayaller neler? Ne düşünüyorsun çıkar?
Hayalim falan yok ya. <laughs> Buradan gelen hayalle hiçbir şey olmaz.
Öyle mi? E niye alıyorsun amca?
Evet işte.
Kaç tane aldın?
Vallahi 600 lira verdim.
100 lira mı verdin?
600.
600 lira ver.
Verdim. Emeklinin yarısını verdim.
Amca bir şey soracağım peki. Domuz eti kullanıyor musun?
Domuz eti mi? Yok. Bizim dinimizde günah olur.
Allah muhafaza değil mi? Müslüman domuz eti yemez değil mi?
Tabii canım.
Biz mi? Tabii ki yemeyiz.
Bizden uzak dursun.
Asla.
Müslüman domuz eti kullanmaz değil mi? Elhamdülillah. Elhamdülillah, çok şükür.
Hayır.
Allah muhafaza.
Yok. Hayır, biz Müslümanız. Elhamdülillah.
Peki içki de o zaman anladığım kadarıyla kullan.
Ben 51 yaşındayım, daha ağzım almadım.
Elhamdülillah. Çok şükür ya. Çok mutlu oldum elhamdülillah. Bilerek böyle kul hakkına falan da girmezsin.
Yok.
Allah muhafaza etsin.
Yok. İçki, sigara kullanmıyorum. Yok.
Elhamdülillah. Zaten Erzurumlusun belli.
<laughs> Eyvallah.
Peki içki de bizden uzak.
Hayır. Hayır, bizlerde içki sigara yasak.
Elhamdülillah.
Ha, Çok şükür.
Ondan da uzak dursun.
5 çocuğum var. Asla bizde de öyle şey yok.
Elhamdülillah. Çok güzel.
Çünkü Müslümanız.
İçki falan da.
Asla bir sigara içerim. <laughs> Asla. Bir sigara içerim.
İyi, çok şükür. O zaman anladığım kadarıyla sen Kur'an'ın emirlerine uyan bir kardeşimizsin. Doğru mu?
Evet.
Müslüman kumar oynar mı?
Hayır, oynanmaz. Bence oynanmaz da oynayanlar da vardı da.
Kumar almış.
Ama ya <laughs> yani bize bir şans olsun.
Ama kumar almışsın teyzem.
<laughs> Ya bize bir şans denedik.
Peki bir şey soracağım. Buyur. Müslüman kumar oynar mı amca?
Oynamaz.
Oynamaz değil mi?
Ama oynuyor. Ya günahtır.
<laughs>
Günahtır ama yapılmıştır.
Müslüman kumar oynar mı?
Valla şimdi oralara girmeyelim bak.
Niye amca? <laughs> Oraya girelim. Müslüman domuz eti kullanmaz.
Müslüman domuz eti kullanmaz. Ben Anladım.
<laughs> Sen anladın. Anladın mevzuyu anladın sen.
Şimdi domuz etiyle farkı var mı diyeceksin.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'de içkinin hemen yanında kumarın da haram olduğunu söylüyor.
Tabii ki haram.
Şimdi siz de kumar almışsınız.
Ay lütfen öyle demeyin.
Bir şansımızı denerdik yani.
Ama bir şans, ben de bir şansımı deneyeyim, içki içeyim, olur mu öyle şey?
Olmaz, o da olmaz. Yani ben de
Sen bir ilk şansımı deneyeyim diyorsun, kumar almışsın.
Kumar demeyin.
Ama öyle değil mi?
Doğru, haklısınız da. İşte umut dünyası ya.
Ama umut dünyası diye kimse gidip içki içse Allah kabul eder mi bunu?
O da He, orasını Allah bilir.
Kabul etmez değil mi?
Adam içki içer, şurada bir hayır yapar. Anladın mı? Hayır yapar, Allah bütün günahını affeder.
Affedebilir. Ama ayette bir de diyor ki şeytan sizi Allah'ın rahmetiyle kandırmasın diyor.
Tabii ki orası öyle, doğru, haklısın.
Günahını küçük görmek diyor en büyük günahlardan bir tanesi.
Ben Allah'ım affetsin.
Ya arkadaş işte oynayalım dedi, alalım alalım.
Kumar almışsın. Arkadaş seni Allah muhafaza zinaya götürse gidecek mi?
Yok canım, o kadar da değil.
Kumar değil de yani tamam kumar ama yani.
Tamam kumarsa o zaman bak Maide suresi 90. ayette ne diyor Allah?
Evet.
Diyor ki içki, kumar, fal ve şans okları şeytan işi birer pisliktir.
Evet.
Onlardan uzak durun ki kurtuluşa erersiniz diyor. Gel biz kurtuluşa erelim, bu bileti yırtalım abi seninle. İkisini de yırtalım. Allah rızası için. Şimdi sen işini Allah muhafaza bu parayı karıştırdın.
Evet.
Hadi bereketi gitti. İş yerin öncekinden de kötü bir hale geldi.
Vallahi kardeşim devlet oynatıyor yani, ne yapalım? Devlet.
Devlet etmiyor ya. Kimseye burada silah dayamıyorlar başına ya.
Doğru söylüyorsun. Kardeşim vallahi benim ihtiyacım var, o yüzden oynuyorum. Bana dese ki mesela devlet al
Abi benim ihtiyacım var, ben de gideyim hırsızlık yapayım.
Vallahi kardeşim doğru değil, haklısın yani.
Bak ben sana bir şey söyleyeceğim. Şurada bir tane adam çıkarsa Kur'an-ı Kerim'i yere atsa, üzerini tekmelese ne yaparız?
Saldırırız.
Üstüne ayağıyla basıyor.
Atarım onu denize.
Denize atarsın değil mi?
Atarım.
Abi sen de Maide suresini ayağının altına almışsın, üstüne basıyorsun. Hükümlerini ayağının altına almışsın.
Ulan kafamı karıştırdın abi, ne diyeyim?
Kardeşim bence bu bileti yırtalım, gel.
Yok abi, yırt.
Kardeşim al, bak Kur'an'ı ayağının altına alıyorsun ya. Öyle değil mi? Hükümlerini ayağının altına alıyorsun. Diyorsun ki biri şurada ayağının altına olsa döveriz onu diyorsun. Ama sen hükümlerini ayağının altına alıyorsun. Allah sana diyecek ki ben sana bir kulumu gönderdim.
Evet.
Genç bir çocuk vardı, sana böyle böyle söyledi.
Evet.
Sen de yırtmadın dese. Şimdi hesap et. Şu an bizi kameralar çekiyor. O gün bizi herkes izleyecek.
Evet.
Ya sen bu parayı torunlarına bırakacaksın. Şimdi bu para haram değil mi?
Evet.
Haram para yedireceksin. Allah muhafaza.
Yani bu haram değil ki.
Çıkarsın. Nasıl haram?
Ben bunu yani kazanacağım diye almıyorum.
Kumar ama bu haksız kazanç sonuçta. Sen bunun için herhangi bir çalışma yaptın mı?
Ben bunun için mesela 50 lira para veriyorum. Sen cebindeki 50 lirayı giderken çıkarıp çıkarıp yola atıyor musun?
Poker oynayan adam da gidip oraya bilerek para yatırıyor. Kumarhaneye giden adam da oraya para yatırıyor. O da kumar.
Şimdi biz yani...
Para vermeden kim oynatıyorlar kumarı?
Muhakkak orası öyle yani.
Sen de para verdin diye o kumar olmaktan çıkmıyor ki bu.
O zaman bu kadar milletin hepsi bak bu kadar halk gelmiş burada sıraya geçmiş, tamam mı? Bilet alıyor. Şimdi bunların hepsi günahkar mı yani? Şimdi bu kadar insan günahkarsa, haram yiyecekse, onların hepsi cehenneme gidecekse ben de onlarla beraber giderim.
Evet. Gel biz bu biletleri yırtalım. Allah rızası için.
<laughs> Vallahi biletler torunlara verdim.
Verdin mi? Gitti mi?
Verdim torunlara bileti verdim geldim.
E şimdi sen onlara haram yedireceksin. Olacak mı?
Bir şey söyleyeyim mi? Çıkarsa ben bu biletleri yırtmayacağım. Yalan konuşmaya gerek yok. Çıkarsa da fakire fukaraya yardım edeceğim.
Tamam bak biz seni kaydediyoruz. Tamam mı?
Sıkıntı yok.
Kaydediyoruz eğer yardımcı olmazsa.
Zaten
Peki ben bir şey soracağım sana abi. Mesela bizim vermemiz gereken senelik bir zekat var değil mi? Zekatını domuz etiyle verirsen kabul olur mu?
Olmaz. Ya abi çok ters yerden.
Yok yok ya buraya geldi. Bak sen her şeyin farkındasın abi.
Farkındayız abi.
Sidikli suyla abdest alınır mı?
Tövbe estağfurullah, haş alınır mı ya?
Mesela sidikli suyla abdest alınır mı?
Hayır alınmaz.
E sen şimdi haram parayla yardım edeceğim diyorsun.
Ya kardeşim şöyle bir şey var. Biz zaten okumuş ekonomi mezunu insanlarız. Ben de ekonomi mezunuyum 4 yıllık. Ben
O zaman sen ahiret hesabını güzel yapıyor olman lazım.
Aynen kardeşim.
Dünya ahiret dengesini güzel yapıyor olman lazım.
Hangisi ağır basarsa Allah'ın izniyle hangisi ağır basarsa oradasın yani.
Ya Vural abi bak çok güzel konuşuyorsun.
Günahlar
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Abi bu paranın %99 ihtimalle sana çıkmayacak ya. Sana çıkmayan 4 tane biletten dolayı cehennemde azap görmek ister misin?
Bak ben
Kimse istemez değil mi? Maide suresinde ne diyor Allah? Ne diyor? Diyor ki içki, kumar, fal ve şans okları bunlardan uzaklaşırsanız kurtuluşa erersiniz diyor.
Ya yok, yok,
Bak şu 4 bileti ya yırt amca. De ki biliyorum Rezzak sensin, Nimet abla bana hiçbir şey veremez.
Ya vermeyeceğini zaten biliyoruz. Ha, ateşin altına bir odun fazla mı gidiyor? Vallahi yeryüzündekilerin çoğu zaten orada yanacak.
Tamam ben bir şey soracağım ondan sonra bitireyim, seni yormayacağım ama tek bir şey söyleyeceğim. Belki bunu yırttın diye Allah senden razı olacak. Belki diyecek ki sen bunu yırttın ya kulum, ben sana o istediklerinin hepsini vereceğim. Ama helal yolla vereceğim diyecek. Öyle olmadı mı? Yusuf Aleyhisselam Züleyha ile onu haram bir şekilde kendisine çağırdı değil mi? Yusuf Aleyhisselam onu kabul etmedi ve dedi ki sizin beni çağırdıklarınızdan zindan daha hayırlıdır dedi.
Evet.
Zindana düştü ama 7 sene sonra Allah onu Mısır'a aziz yaptı. Mısır'a sultan yaptı değil mi?
Doğru.
Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı Allah Züleyha ile helal bir şekilde evlenerek birleştirdi değil mi? Ben de diyorum ki haram bir şeyden Allah için vazgeç. Bakarsın yarın Allah sana bunu helal bir şekilde verir.
İnşallah inşallah. Hadi görüşürüz.
Allah sorarsa ben sana böyle söyledim kulum. Hem onu terk etseydim ben sana zaten bu parayı verecektim. Rızkı veren kim?
Allah.
Ben seni bunu terk etseydim ben sana bunu verecektim deseydi. Ne yapacaksın?
Değer mi ya? Değer mi? Şunun için cehennemde azap görmeye değer mi? Sana çıkmayacak bir bilet için. Emirhan.
Kusura bakma.
Emirhan çok üzdün beni Emirhan. Emirhan çok üzdün beni Emirhan.
Yırtmak sorun değil. Yırtarım. Kameralar kapandıktan sonra gider yine alırım. Bunu yırtmak yerine burayı kapattıralım.
Kapattıralım. Ben ona da çalışıyorum zaten.
Heh.
Gel bir karanlığa ışık yakalım. Ben yapıyorum. Ben bütün hayatımı ben buna harcadım. 5 lira da para almıyorum bu iş için.
Buna var.
Ya, yanlış kişiye oynuyorsun, ben sana söyleyeyim. Senin oynaman gereken, düşman olman gereken yer nefsin abi.
Hayır hayır. Benim elimdeki bileti yırtmak.